Pirzola yedim. Ben bugün denize gittim diye kıskandın sen beni. Bu kadar net. Başka bunun bir açıklaması yok.
Ne?
Evet. Ha. Ha böyle ağlarsın. Zırlasın. Yani böyle konuşmayacak abi. Hiç öyle zırlama. Ne zırlıyor? Daha çok zırlarsın böyle. Madem ben buyum sen de yap. Gelip de burada milletin bıt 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 ne kulağını yiyorsun lan sen? Burada gelip gay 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 gıt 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 gıt. Yap sen de. Hızlı ben acımam. Ben merhametli bir insanım ama acımam buna. Buna acımam yani.
Tamam da sen kendini ne zannediyorsun ki? Senin bir özelliğin mi var yani?
Yani
Ne bu havaların senin böyle?
benim özelliğim var. Çünkü ben senin gibi oyuncu değilim yani.
Kime neyi ispatlamaya çalışıyorsun Çağla?
Ben olduğum gibiyim yani.
Benim de mi sabrım var ya? Ay hakim olamadım artık kendime ya. Kalkmış buraya beni şey yansıtıyor bu. 4 tane evi var oğlum bunun. İnanmayın. Asıl benim bir şeyim yok. Getirip göstereceğim oğlum kira sözleşmesini. Burada değil mi kirası? Dur sen. Sen kalkıp da bu şekilde beni yayına yansıtamazsın. Zengin güya şey diyor, Karagül işte parası var mı atmayın yani destek olmanıza engel olmaya çalışıyor. Arkadaşlar burada kira sözleşmem işte ha. Bak. İşte. Ben kirada oturuyorum. Bunlar gibi evim yok, şeyim yok, barkım yok. Her gün tatile gitmiyorum. Pirzolalar yemiyorum. Öyle çeşitli çeşitli her gün her gün farklı farklı kıyafetler giymiyorum. Her gün üstümdekiler hep aynı kıyafet. Çocuklarımı harcıyorum oğlum lan. Bunların kafalarına lan saç boyasına 5.000 10.000 harcıyorlar oğlum bunlar. Siz ne konuşuyorsunuz? Her gün bakım yapıyorlar haftada bir. Haftada iki kere, bir kere. Saç boyasına veriyorlar oğlum buradan kazandıklarını. 5.000 bir saç boyası. Söyleyeyim onu da size. 18 gün. Ayaklarım halini görmüyor musunuz? Ha? Ben kendime harcasaydım benim ayağım böyle mi olurdu lan topuklarım? Bak topuklarıma bak. Ha, bunlar gibi ben bakımlı değilim ki. Çünkü ihtiyaçları yok. Her yerden para geliyor. Ben burada lan iki dilimi dişimi döküyorum lan burada ben. Ha, dilim dişim ağrıyor yani 2-3 jeton alacağım diye.
Onunla da gidiyorum iki pazarlık görüyorum. Markete gidiyorum. Çoluğa çocuğa yiyecek içecek alıyorum. Harçlık veriyorum. Faturalarımı ödüyorum. Anca. Zar zor geçiniyorum ben sizin attığınız hediyelerle. Bunun konuşmalarına kulak asmayın sakın. Kirada oturuyorum ben. Yemin ederim kirada oturuyorum. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki kira. Evim neyim yok benim. Kendi gitsin çalışsın. Çocukları büyük onun. Kendi niye gidip çalışmıyor bu? Dışarılarda geziyor gece vakitleri ha? Şey havası veriyor buraya. Karagül zengin havası veriyor. 2-3 jeton alayım onu da şey onu kıskanıyor. Ha ne oldu bak geride kaldım.
Bir şeyim yok ki. Ben 7 senedir buradayım. 7 senedir de bu tarzda takılıyorum yani.
E bana ne senin tarzından?
Gezerim de, tozarım da, giyinirim de, yerim de, içerim de.
Niye o zaman niye kalkıp şey diyorsun ya?
Kendim için yaşıyorum ben.
Beni şey diyorsun burada.
Ha?
Zengin havası veriyorsun buraya beni. Evim var, yok evim varmış gibi, param varmış gibi.
Değil misin? Değil misin?
Bak bana bu şekilde konuşma bir daha, tamam mı? Ben ciddiyim bu konuda. Yemin ederim ciddiyim.
Fakirsin. Fakirsin o zaman. Fakir misin yani? Cevap ver. Fakir misin? O zaman aç chat'in o seni izleyenler sana destek olsunlar. Bana niye gelip burada yaylanıyorsun lan, ağzını yayıyorsun? Atsınlar lan sana hediye. Atsınlar oğlum, ben mi gelip atacağım? Ben mi seni izliyorum lan?
E atanlara da engel olmaya çalışıyorum Çağla.
Ha? Hani nerede atıyorlar? 100-200 jeton atıyorlar oğlum.
Yalan söyleyip hakkımda yalan yanlış şeyler konuşuyor.
Cezalı. Cezalıya gelmişsin oğlum. Atsınlar bir balina bir motor, hadi ceza yaptırsınlar. Pirzola yedim diye kıskandı, bu kadar net. Bu kadar net.
Ne?
Sen de ye. Pirzola yedim diye kıskandın. Pirzola yedim. Ben bugün denize gittim diye kıskandın sen beni. Bu kadar net. Başka bunun bir açıklaması yok.
Ne?
Evet. Evet.
Denize gittim diye pirzola yedim diye mi kıskandım ben seni şimdi?
Pirzola yedim. Denize gittim diye sen beni kıskandın.
Ben seni kıskanmadım.
Sen bana normalde böyle sallamazsın.
Sana çok sinirlendim.
Sen bana normalde böyle sallamazsın. Ben gittim bugün denize yüzdüm, tozdum, gezdim, dolaştım. Bir de üstüne geldim evde 3 tane pirzolayı airfryer'de pişirdim. Çatır çutur ekmeksiz yedim. Sen deli oldun kendi kendine. Sen o sıralarda yayın açmamıştın zaten. Beni izliyordun. Ben seni çatıda görüyordum.
Ne?
Senin ha?
Pardon? Pardon?
Lan bir pirzola için böyle yapıyorsan aç köpek, sana göndereyim lan bir kilo. Karnını doyur. Hı. Ah.
Ya. Ya. O chatten sana fayda olmaz zaten. Onlara 7-24 şebeklik yapıyor. Ben sana alırım. Kılımın sadakası olsun. Tamam mı? Ha. Tamam mı? Ben sana 1 kilo gönder, 1,5 milyon aç karnını doyur. Bir pirzola için bunu yapıyorsun. Yani bir pirzola için atsınlar oğlum. Ben mi senin karnını doyuracağım lan? Ben mi senin karnını doyuracağım? Ha. Ha böyle ağlarsın. Zırlasın cehennemin dibine kadar. Benle böyle konuşmayacak. Benle böyle konuşmayacak abi. Paran yoksa, pulun yoksa, kiranı ödeyemiyorsan, durumun kötüyse ben 10.000 izleniyorsun. 7-24 yayın açıyorsun. Oradaki açlara söyle sana destek olsunlar. Benim destekçilerim bana destek oluyor. Ben yiyorum da, içiyorum da, geziyorum da, dolaşıyorum da. Günümü gün ediyorum yani. Bana ne? Bana ne yani? Lan aşağı Kasımpaşa. Bana ne oğlum? Allah Allah, iki katı. Ben de cezalıya gelmişsin. Oynasınlar, versinler cezayı. Canım iki katı. Allah Allah, sanki ben burası şeydir ha. Vakıftır. Burası vakıf mı oğlum? Burası yardım kuruluşu. Burası eğlence platformu yavrum. Buradan maddi durumlarına gelip burada anlatmayacaksın. Burada insanları eğlendir. Eğlendiriyor musun? Düşünüyor musun eğlendirdiğini? Sana atsınlar. Ben insanları eğlendiriyorum, bana atıyorlar. Hiç öyle zırlama. Ne zırlıyor? Ha, göndereceğiz işte. Bu kadar da ajitasyon yapma. Bu kadar da zırlama. Tamam, ben sana 1,5 kilo gönder. 1,5 kilo göndereceğim la. 1,5 milyar değil. 1,5 kilo göndereceğim. Aç. Aç. Daha çok zırlarsın böyle. Ya istediği kadar hak ediyor. Hak ediyor, bana sokak kadın derse ben de ona aç aç derim yani. Yani sen de sokağa çık, sen de o zaman kazan. Madem benim yediğim pirzola da senin gözün var. Sen de çık dışarıya, sen de kazan hadi. Hadi. Madem ben buyum sen de yap. Gelip de burada milletin bıt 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 ne kulağını yiyorsun lan sen? Burada gelip gay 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 gıt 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 gıt. Yap sen de. 24 tane gül. 24 tane gül. Gül atanları takip alacağım artık. Patron gel.
24 tane gül alabilir miyim arkadaşlar?
Gül atanları takip alıyorum. Hızlı bir şekilde. Hızlı. Hızlı. Ben acımam. Ben merhametli bir insanım ama acımam buna. Buna acımam yani. Çünkü benim arkadaşını yediğinde içtiğinde gözü olan bir insana ben ne üzüleceğim ki? Ben ne üzüleceğim yani? Ha böyle rencide olsun, böyle üzülsün. Bundan sonra ağzını açarken iki kere düşünsün. Tamam mı? Beni hiç bağlamaz yani. Sanki yayın yapmıyorlar. Sadece ben burada yayıncıyım. Benim yediğim, benim içtiğim, benim tozdu. Bu ne lan? 3 katı canlarım. <clears throat> Şu an ne gelirse 3 katı. Şu an ne gelirse 3 katı. Canlarım cezalı. <clears throat> 3 katı ya. Şu an ne gelirse 3 katı bebişkolarım. 3 katı. Şu an ne gelirse 3 katı.
Aa, motor gelmiş ona. Aa, hadi bakalım hadi. Hadi üç katı canım. Üç katı ya, vurun ya. Bak işte onlar öyleler. Onlar öyleler, siz de böylesiniz yani. Siz de böylesiniz yani. Siz de böylesiniz yani. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Yok sokak kadını, yok bu, yok şu. Sen nesin?
Ay gerek gelmez attı zaten bana. Ben gider yarın alırım çocuklarımla.
Ona gelmez ki. Ona gelmez. Ona tavuk gelir.
Ben senin yediğinde içtiğinde gözüm yok ki. Kıyafetlerin senin hayatında kısacası gözüm yok ki benim.
Söylüyorsun ya.
Aha attılar şimdi bak yarın ben gider alır gelirim.
Söylüyorsun ya. Her seferinde diyor ki Çağla'nın evi var. Çağla geziyor. Çağla tatil yapıyor. Çağla giyiniyor. Çağla kuaföre gidiyor. Çağla en sonunda pirzolama kadar gözüne gidiyor, girmiş yani. Yediğim pirzolaya kadar demiyor mu? Söylüyor. Neyi anlatıyorsun? Söylemeyeceksin. Bunlar zoruna gidiyorsa söylemeyeceksin. Sen yapıyorsun yani. Sen söylettiriyorsun bana bunları. Bu kadar.
Bir de ben seni hiç kıskanmıyorum ki. Ben senin neyini kıskanacağım? Ne yediğinde içtiğinde gözüm olacak benim?
Kıskanmazsan her seferinde böyle söylemezdin. Bana atın. Benim ihtiyacım var.
Ne alaka şimdi?
Çağla'nın ihtiyacı yok. E bana atın. Oğlum. Hayırdır lan? Sana atıp atabilecek.
Öyle yine söylüyorum. Bunun ihtiyacı yok ki arkadaşlar, bana atın.
Bunun atıp atabileceği bu kadar. Senin yani atıp atabilecekleri bu kadar.
Tamam da sen kendini ne zannediyorsun ki?
İki katı canlarım.
Ha?
Valla canım benim.
Senin bir özelliğin mi var yani?
Yani
Ne bu havaların senin böyle?
benim özelliğim var. Çünkü ben senin gibi oyuncu değilim yani.
Buna neyi ispatlamaya çalışıyorsun Çağla?
Ben olduğum gibiyim yani. Yerimde, içerim de, gezerim de, konuşurum da.
Demet teşekkür ederim. Ay Demet Öyle gelmiş.
Ben insanlara göre yaşamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Eldiven geldi arkadaşlar. Değerlendirelim. <laughs> Eldiveni değerlendirelim ne olur. Bu beni kıskanıyor asıl.
Ben burada zırlasam, ben burada ağlasam, yapsam bana da atarlar yani.
Çok kıskanıyor.
Ben niye mağdur kadın oynayayım ki? Çok şükür benim mizahım da var, mizacım da var. Anladın mı? Kendimce yani bir şeyler burada yapmışım, bir izleyici kapmışım yani. Senin gibi yapmama gerek yok yani.
Dilara teşekkür ederim canlarım benim. Çok teşekkür ederim. Benimle konuşma lütfen. Seni duymuyorum artık.
Canlarım.
Gereksiz. Ne olacak?
Ne?
Gereksiz.
Gereksiz mi?
Tabii ikide bir beni ezikleyip duruyorsun, aşağılayıp duruyorsun sürekli.
Sen de o zaman yok sokak kadını, yok ben evimde oturuyorum, o geziyor demeyeceksin.
Niye sen bana derken iyiydi ama?
Dersen
Değil mi?
sen de gittin denizlerde yüzdün.
Sen de sahillere gittin.
Sana ne hesap? Sana hesap mı vereceğim yani?
Gül gül atın. Canlarım hızlı hızlı gül atanları takip alıyorum.
Çağla ne diyor? Sen hasta mısın kız?
Gül atanları takip alıyorum. Haydi bakalım.
Deli misin sen? Ne diyor kız, buna ne olmuş böyle?
Patron çıldırdı. Gül atanları takip alıyorum hızlı hızlı.
Ben anlamadım bugün.
Gül atsanıza ya, şu görevi bir açayım ben sesini açacağım senin.
Çok kötü kalbimi kırdı.
Şu gül atana bir takip alayım da şuradan sesini kapattım.
Çok kötü kalbimi kırıyor.
Bir dakika. Canlarım hızlı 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 hızlı.
Kıskanıyor. Asıl sen kıskanıyorsun beni.
Son 20 tane hızlı hızlı.
Arkadaşlar hedefimden gelir mi?
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı canlarım, hızlı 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 hızlı.
Berenim hoş geldin Beren.
Kızlar bak son saniyeler düşmüyor. Atacaksanız atın. Haydi hızlı hızlı 12 tane daha, 12 tane, 12 12 12 12 12 12. 12 hızlı hızlı.
İnşallah bir motor gelir de ben sana arasayım payını veririm öyle.
Takip alıyorum bir dakika, hızlı bir şekilde buna doğru aldım. 4 tane daha, 2 tane daha.
Bir motor, bir motor gelir de.
2 2 2 2 2. Yeter. Böyle manipülasyonlara gelmeyin. Böyle manipülelere düşmeyin. Tamam mı? Bunlar böyle zırlayarak burada ajitasyon yaparak jeton kasan insanlar. 3 katı.
He. Yere bak sen kendi sen ne yapıyorsun burada? 3 katı arkadaşlar vurun gelsin.
3 katı.
3 katı. Ne atarsak 3 katı canlarım.
Canlarım ya biri vursun hadi ya. Kurban olduklarım bir vurun ya.
Hedefimizi tamamlayalım ne olur arkadaşlar.
Vallahi şu an benim chatim yani. Ya Nezer hoş geldin. Nezer'im gelmiş benim Nezer'im. Oy Nezer'im, Nezer'im, Nezer'im. 3 katı. <clears throat> Canlarım şu an ne gelirse 3 katı ya. Vuralım ya. Hemen size var ya. Hemen böyle suya bıraktınız yani. Yelkenleri suya bıraktınız. Acıdınız mı? Üzüldünüz mü yani? Niye? Niye destek olmuyorsunuz yani? Ama bu yalancı sahtekar kadını hemen düştünüz değil mi? İşte halk bundan anlıyor. Halk bundan anlıyor işte.
Bak bak benimle bu şekilde konuşup durma.
Eldiven çek.
Vallahi çok olmaya başladın. <gasps> Elif.
Eldiven atın, eldiven.
Elif'im. Oh nasıl ha, kıskan gördün mü? Bak nasıl destek oluyorlar.
Eldiven at.
Nasıl sahip çıkıyorlar var ya, nasıl kıskandı. Kudurdu kudurdu.
Canlarım 5 katı şu an ne gelirse 5 katı ya. Bir balinayla öne geçiyoruz ya. Biri yok mu? Nezer yardım etsene canım. Bu PK çok önemli.
Elif teşekkür ederim.
Bu PK çok önemli.
Oo, bana iyi oldu.
5 katı.
Ben buna var ya niye susuyorum biliyor musunuz? Hediyeyle cevap vermek için.
Canlarım 5 katı ya.
Hediyeyle cevap veriyorum buna ben. Onun cezası bu.
5 katı. Ya Nezer patlamadı Nezer.
Eldiven atın. Elif'im teşekkür ederim. Eldiven atın kızlar.
Bir eldiven, bir eldiven daha atın.
Salak salak hareketler yap.
Ben de diyorum ki böyle diyorum.
Öyle yapma yapma işte. O doğru durmuyor. Vuruyor işte size. Vuruyor bana da tükürüyor. Yapma. Anneciğim yemeğini yer misin Ravza? Sen de yemeğini ye kızım. Öyle yapma, yasak yasak. Öyle şeyler yapma. Hayır. Babanı arayayım mı? Arayayım mı babanı?
Ara.
Arayayım vereyim mi seni?
Ver.
Al.
Al cacık iç al. Cacık iç sen al. Hadi salata da ye, cacık da iç.
Anne çok güzel olmuş. Canım anne. Delirmiş bu.
Bak beni dinler misin? Yemekte konuşulmaz, gülünmez, tamam mı?
Yani tükürürüm ben. Anne Ebrar'a gülüyorum, Ebrar'a. Ebrar'a.
Gülme, yapma öyle, her yemekte bunu yapma bak. Allah aşkına yapmayın çocuklar, tamam mı? Yapma oğlum, tamam mı? Cıvık cıvık hareketler yapma, gülme.
Bak geliyor bak. Bak bak bak.
Gülme.
Anne ben bunu gülmesini istemiyorum.
Öyle yapma, böyle yap. Al. Aç ağzını. Aç ağzını. Gülme yemek yerken. Getir.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim ya, yemeyeceğim.
Al. Lan oğlum niye gülüp duruyor?
<laughs> Anne bana bakıyorum yanında. Çikiliğe bakıyorum.
Gülme, gülme.
Anne çikiliğe bakıyorum.
Gülme oğlum, gülme. Gülme, tamam mı?
Anne güldüreyim geliyor, güldüreyim. <laughs> Anne şuna baksana kapıdayım.
Bak boğazına durur, yemek boğazına durur.
Ya.
Gülüp durma, tamam mı oğlum? Hadi yemeğini ye. Gülme, tamam mı artık?
Anne şuna geliyor bak şuna Toha'ya.
Tokaya gülme.
<laughs> Ya anne yalan atıyor, yalan atıyor, yalan. Yalan değilim.
Ya Muhammed Ravza!
Ya bana yapmasın o zaman.
Kız sesim ta sokaklara gidiyor, ta mahalleye gidiyor sesim, yapma.
Sen
Kızım anlamıyor musunuz? Yemek ye! Benim de mi sabrım var ya? Yemek ye diyorum, anlamıyor musunuz? Ben Türkçe konuşuyorum. Yemeğini ye, konuşma. Konuşma. Sofrada kavga edilmez. Kız gözüme niye bakıyorsun? Yemeğini yesene, gözüme bakma. Yemeğinizi yiyin, yemeğinizi. Ay hakim olamadım artık kendime ya.
Anne bak, anne. Anne bak, öyle yapıyor. Öyle yapıyor bu. Bak anne. Anne.
Yemeğini ye Muhammed. Arayayım mı babanı? Hala gülüyor Allah'ım.
Anne bunun gülmesi geliyor galiba.
Sen karışma, gel gel. Etme etme.
Oğlum bak. Bak. Anne. Elimde. Anne.
Bunu mu? Al.
Böyle. Bunu ver bana.
Ama yemeğini de ye, tamam mı? Bunu da.
Açacağım, açacağım.
Al.
Bu.
Al. Tamam, sinirlenme aşkım.
Ne yapalım? Nam nam nam.
Muhammed yemeğini yer misin? Bırak televizyonu. Televizyonu bırak, gel anneciğim. Seni parka götüreceğim, gel ye.
Oraya gelince güldüreyim geliyor. Buraya gelirsem güldüreyim gelmiyor.
Niye gülmen geliyor senin?
Ha sen de geldin.
Annem benim sinirden geliyor, sinirlerim. Sinirden gülme geliyor, anladın mı?
Ha.
Sinirden oluyor o.
Muhammed Can'dan da geliyor. O zaman sinir.
O bilerek cıvıklık yapıyor. Sen yemeğini konuşma, tamam mı anneciğim? Hiç kimseye karışma. Tek kelime bir etme. Yemeğini ye. Sonra yat uyu, tamam mı?
Parka götürmeyeceğim.
Hayır, park yok. Park yok, tablet var. Tablette okuma yazma çalışacak.
Ama anne sen bize şaka mı yaptın? Anne beni parka götürsene.
Şaka yaptım, evet.
Parka.
Yarın, tamam mı kuzum?
Anne dondurma yemeği. Dondurma. Anne dondurma yetişmiyor. Dondurma yiyelim oraya. Gidip dondurma yiyelim gidip anne. Dondurma yiyelim gidip.
Hayır. Hayır.
Sözünü çok Nasıl yaptın ya? Anlamadım. Sen Türkçe konuşuyorsun.
Hayır.
Hadi konuş bak. Ay de ağzını.
Öyle yapmıyoruz, tamam mı? Gözümüz kanar, tamam mı?
Anne ben sen öyle Türkçe konuşuyorsun.
Kapalı yapacağım.
Neyle biliyor musun?
Kapalı.
Hayır, kafama da yapma, kafam da kanar. Kafam da kanar, öyle şeyler yapma.
Yapacağım anne.
Hayır yapma, yemeğini yer misin anne?
Yapacağım.
Hayır yapma, ağlarım.
Ala. Gıt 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 makarna. Gıt makarna. Artık benim gözlerim gitti.
Anne! Yani o da bana vuruyor ya. Şimdi yiyecek miyim? Hayır hayır o değil, yemek değil. Bir tane vardı da.
Hayır. Gel yemeğini ye. Pakla ne? Pakla ye, pakla. Ver onu annem bana. Gel. Ravza verir misin onları bana?
Tamam tamam yiyeceğim yiyeceğim anne.
Verir misin?
Lütfen yiyeceğim.
Ver. Ver. Jelibon yasak bu evde. Bir daha jelibon alma, tamam mı? Yasak. Aldın aldı. Çöpe, çöpe gider. Jelibon yasak. Jelibon olmaz.
Ne git?
Yasak, onlarda ilaç var. Hasta eder, hasta.
Git. Anne onlar neyle boyadılar?
İla boya, boya badana yapmışlar. Boya, boya var onda. Resim boyası var.
Hı.
Sulu boya.
Sulu boya.
Hı hı.
Hani ondan sonra kurutmuşlar mı?
Evet.
Nasıl ya? Hı. Abla sen bunu biliyor musun?
Yiyecek mi kızım bundan? Vereyim mi?
Tamam.
Ravza! Yemeğini ye diyor.
Abla sen bunu biliyor musun? Ebrar sen bunu biliyor musun? Biliyorum. Patlat hadi. Bilemedim. Çekil de ben. Sen sıra değil. Ben sıra. Uy.
Boru arkadaşlar, aspiratör borusu o. Ben onu lağım borusu zannetmiştim ilk girdiğimde. Aspiratör borusuymuş.
Oh! Oha ben büyük. Biliyorum. Atamam.
Ravza gel annem, salatayı bitirelim gel.
Biliyor musun?
Hadi anne.
Biliyorum ben.
Gel. Ben sana yedireyim gel.
Biliyorum.
Gel.
Dur. Nasıl yap? Anne. Öyle. Dur.
Elleme sen. Otur salatanı ye. Salatanı yer misin? Otur salatanı ye.
Monkey. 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 Monkey.